Üç seneden beri sokak müziği yapıyorum.
Benim iki oldu, evet.
Evet.
Ben mi? Üç sene çalıyorum.
Kim öğretti sana darbuka çalmayı?
Kendimden öğrendim.
Nasıl karar verdik? Herkesin garip bir hikayesi vardır ama benim bir arkadaşımın doğum gününde bir çalayım dedim. Çaldım, baktım tutuyor. Ondan sonra buradayım.
Şöyle, eee, yani özünde biraz geçmişi var tabii. Hani ben kurumsal hayatta çalıştım yaklaşık bir on dört on beş yıl kadar. Sonra demin bahsettiğim hobi olarak yaptığım şeyler, hobiden kastım müzik dinlemek, yazmak, D J'lik, işte radyo programcılığı gibi şeylerdi. Eee, onlar başka bir işe geçtiğimde benim asıl, eee, işim oldu. Kademe kademe bir hani süzgeçten geçirerekten kontraplağı ortaya çıkardık bir müzik dükkanı olaraktan.
O zamanlar diz jokeyi denirdi. Şimdi D J dediklerinizi e, uygulaması o zaman e, diz jokeyi adı altında geçerdi. Ben de bu konuda e, Türkiye'nin en eski e, diz jokeylerinden birisi olarak plak çalma konusunda e, bayağı iddialıyım yani.
Peki müzik sizin için ne ifade ediyor? Önce sen.
Ya müzik bizim hayatımız yani, müzik olmadan yaşayamıyoruz. Üç gün yastaydık. Müzik yapamadık, kafayı yiyorum böyle, anlamsız anlamsız bakıyorum etrafa böyle. Yani ağaçlara anlam vermeye çalışıyorum böyle bir. <laughs> Yani öyle.
Sizin için ne ifade ediyor?
Ya benim de ekleyeceğim çok bir şey yok aslında. Aynı şeyler yani. Müzik hayatın ta kendisi olduğu için ne desek boş olur ve e, çok bayağı duracak yani o yüzden.
Müzik e, başlı başına e, bir kültür ögesi olup ve insanın tavrını, yapısını, toplumların e, düşünce tarzlarını, yaşam tarzlarını en iyi ifade ettikleri bir öge diye düşünüyorum müzik için.
Kendi içinde hani bir maceracı yolculuk gibi. Dolayısıyla ona öyle ekstra, e, vakit harcayınca da sizi ummadığınız farklı yerlere de, e, götürebiliyor. Dolayısıyla çok, e, zengin bir, e, içeriği de var.
Gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi. Daha kara yemiş.